Muhallebili tatlı malzemeleri: 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı margarin, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kakaolu bisküvi, 3 su bardağı vişne suyu, 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 3 yemek kaşığı toz şeker. Süt ve şekeri bir tencereye alıp orta ateşte şeker eriyene kadar karıştırın. Şeker eriyince margarin ve unu ekleyip muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edin. Kıvamını aldığında ocağın altını kapatın ve vanilyayı ekleyip son kez karıştırın. Suyla ıslattığınız borcama muhallebiyi dökün. Üzerine ufaladığınız bisküvileri serpin. Tatlının üzerine dökeceğiniz karışım için tencereye vişne suyunu, mısır nişastasını ve şekeri ekleyin. Kısık ateşte koyu kıvama gelene kadar karıştırın. Karışımı bisküvilerin üzerine yayın ve donması için buzdolabında 2-3 saat bekletin. Muhallebili tatlı hazır. Diğer tariflerimiz için gurmeyemektarifleri.com'u ziyaret edebilirsiniz.